Asena Keskinci, Bez Bebek döneminde Evrim Akın'dan mobbing gördüğünü, sigara dumanı üflediğini ve tehdit ettiğini iddia etti.
Bu hanımefendi hakkında bir takım bilgiler vereceğim.
Ayrıca Akın'ın yıllardır babasıyla aynı evde yaşadığını söyledi.
Serdar olmadı.
Evrim Akınsa tüm iddiaların hayal ürünü olduğunu belirterek yasal süreç başlattığını açıkladı.
Ee, o zamanlar yaş vardı yedi falan.
Gelişmeler için bizi takip etmeyi unutmayın.
Kimden Ama böyle dizideki herkesle tartışıyor. Herkesle kavgalı, herkesle arası bozuk. O zaman şimdi artık benim için travmatik değil. Her şeyi anlatabilirim. Benim annemle babamın boşanma süreci arkadaşlar. Ve beni böyle köşelerde sıkıştırıp şey falan yapıyor bu kadın. Senin annenle baban boşanıyor ya şimdi. Heh. Bir de ben seni bu diziden attırırsam ne olur? Hı? Sokakta mı kalırsın? Böyle hani abuk seviyede kötü. Hani böyle sigara içiyor, suratıma üflüyor. Birazdan kanser olacaksın çünkü çocuklarda böyle olur falan yapıyor ve şimdi şiddet kısmına geliyorum. Bu aynı kadın böyle çaktırmadan bizim hani etimizi normal akıştayken bir anda mesela yanımıza geliyor, benim saçımı çekiyor falan. Çekemiyorum bunu ya abi, uzaklaştırın. Bir daha çocuklu işte çalışmayacağım zaten, yeter falan. Bir anda böyle hiçbir şey yok ortada.